Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüken en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrini, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır Hakk'a tapan milletimin istiklali. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Gardınağ Fakı'nın sarmışsa Çelik Sarı'nın duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi Serhaddim var. Ulusun. Korkma. Nasıl böyle bir iman bu var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Süper et gövdeni, dursun bu hayasız can. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu feda kışkıracak, toprağı sıksan şu feda. Canı, cananı, tüm varımı alsın da Etmesin tek vatanından, beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsünü namahremeli. Bu ezallar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde beni minnimi. O zaman vecdile bin secde eder. Var satışım. Her cerihamdan ilahi, boşanıp kanlı yaşım. Şükür ruhum cerret gibi yerden haşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok Hilal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın tövbe. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Yüz yıl önce bir kurtuluş ateşi yakıldı. Anadolu'nun bağrında. Öyle bir ateş ki Ankara'nın yazını bahara döndürüp yorgun gönülleri ısıttı. Çiçeğe durdu Anadolu'nun dağlarında bütün ağaçlar. Anadolu'da savaş dönüşü çoğunlukla çocuklar kalmıştı. Belki de o ki 3 o güzel çocuklarla Şimdi biz de aynı çocuk heyecanıyla haykırın. Yaşasın 23 Nisan. Yaşasın Cumhuriyet. Sınıflarımızda, okullarımızda veya büyük büyük meydanlarda değiliz ama olsun. Gelin 23 Nisan akşamı saat 9'da evlerden de olsa İstiklal Marşımızı hep beraber söyleyelim. Hayat evesar evde kal